Merhaba hanımlar. Bugün size mantar sote, göğüs, tavuk göğsüyle yaptık. Harika. Öncelikle soğanları kavurduk pembeleşinceye kadar, sarımsak. Daha sonra mantarları, patatesi, havucu attık. Tavuğun göğsünü de içine küçük küçük doğradık. En üstüne de piştikten sonra, iyice piştikten sonra kereviz yaprağı ekledim. Çok güzel bir lezzet katıyor. Mutfağımızda bugün mor, beyaz bir turp var. Bayağı büyüktü bu. Ben bunu haşlıyorum. Bunu biz çiğ çiğ de yiyebiliriz. Ama pancarla beraber enfes bir lezzet oluşturuyor. İkisi beraber. Limonumuzu da sıkacağız tabii ki üstüne. Limonsuz olmazsa olmaz. Evet, bugün yanına pilav, bulgur vesaire eklemedim. Tansiyonla ilgili bir yemek menüsü hazırladım. Tansiyonu dengeleyen, o nedenle hepinizi öpüyorum. Abone olmayı ve oldurtturmayı unutmayın. Güzel bir akşam yemeği diliyorum ailenizle beraber. Hepinizi çok seviyorum, öpüyorum.